Yakalattırın o adamı.
Catoni'nin kullandığı tarihi bina kül oldu. Hatay'ın İskenderun ilçesinde Fransızlardan kalma Catoni firmasının uzun yıllardır kullandığı tarihi binada henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yağmura ve itfaiyenin müdahalesine rağmen alevler kontrol altına alınamayınca binanın birçok yerini alevler sardı. İskenderun Fevzi Çakmak Caddesi üzerinde önü Atatürk Bulvarı'na bakan Fransızlardan kalma tarihi yapıda akşam saatlerinde alevler yükselmeye başladı. Geceyi aydınlatan alevler tarihi binanın çatısından, camlarından dumanlarla birlikte yükseldi. Yağmura rağmen alevlerin tüm binayı sardığı yangında çevrede bulunan binalarda oturan vatandaşlar dumandan etkilendikleri için evlerini tahliye etmek zorunda kaldı. Birçok vatandaş evini terk ederek bölgeden uzaklaştı. Özellikle yaşlı vatandaşlara polis ve vatandaşlar yardımcı oldu. İtfaiye ekipleri çalışma yaptığı sırada çatı yere düşünce itfaiye eri ölümle burun buruna geldi. Vatandaşların bağırmasıyla kenarı kaçan itfaiye eri çalışmalara devam etti.
Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri binanın tüm tarafında tazyikli su ile müdahale ederken polis çevre güvenliğini aldı. Enerjisa ve doğalgaz ekipleri de bölgede çalışma yaptı. Yangını yağan yağmur suları da söndürmede etkili olmadığı gözlendi. Alevlerin sardığı çatı ve binanın çeşitli yerlerinden zaman zaman patlama olması ise çevrede tedirginlik yarattı. Binanın yanında bulunan bir bidon ise binanın yakıldı mı sorusunu akıllara getirdi. Kimsenin bulunmadığı bir binanın kundaklanarak mı yakıldı yoksa kaza sonucu mu yandı, yapılan araştırma sonucu ortaya çıkacak.
O da tam yangının başladığı yer. Ama ne olduğunu bilmiyorum.
İtfaiye ekipleri yangını söndürmek, alevleri kontrol altına alabilmek için yoğun çaba harcıyor.